Merhaba arkadaşlar. Mutlak değer fonksiyonlarının üçüncü dersine geldik. Kağıthane Açı Okullarından matematik öğretmeni Şafak Altınsoy. Şimdi bize bir tane denklem vermiş ve diyor ki denklemde iki x eksi bir eşittir x artı ikinin mutlak değeri. Şimdi burada ikinci yol diye bir not düşürmüş. Önce ilk yolumuz sizin için klasik yöntemimiz neydi? Bu denklemleri ne yapıyorduk biz? Kendi adına bir pozitif açıyorduk. Bir de herhangi birini eksi ile çarpıp çözüyorduk. Ben daha çok ikinci yol üzerinde durmayı tavsiye, tercih edeceğim. Şimdi buradaki ikinci derece denklem. İkisi de mutlak değer olduğu için ikisi de pozitiftir. Her iki tarafın karesini aldığımızda bir şey değişmeyecektir. Dolayısıyla ilk denklemimizin karesi dört x kare eksi dört x artı bir. İkinci denklemimizin karesi x kare artı dört x artı dört. Eşitlik olduğu için hepsini bir tarafa toplarsam üç x kare eksi sekiz x eksi üç eşittir sıfır şeklinde bir denklem geldi. Şimdi bunu ne istiyor bizden? Gerçi sorunun kökünde belirtilmiş. İstersek çarpanına ayırabiliriz hızlı bir şekilde. üç x artı bir ve x eksi üç. Buradan ilk kökümüz üç. Buradan diğer kökümüz eksi bir bölü üç gelecekmiş. Buradan da çözebiliriz. Eğer buradan çözmeye devam edecek olursak zaten şunu bu tarafa alırsam x'in üç olduğu çok rahat bir şey gözüküyor. Bunu bu tarafa alırsam üç x eşittir eksi bir, x eşittir eksi bir bölü üç. Şimdi bunu farklı çözmemin amacı şu. Sonuçta konuların iç içe olduğunu lütfen unutmayın. Ve burada genelde bize kökler toplamı sorulacak. Kökler toplamında lütfen unutmayın. Denklem ikinci derece olmalı ve eksi b bölü a ifadesi kullanılmalıdır. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki sorumuz bize, tabii görebilirsek. Evet. Şimdi burada yine iki tane mutlak değer var ama birkaç durum söz konusu. İlk durumumuz burası çarpanlarına ayrılıyor. X eksi beş çarpı x artı üç. Diğerinde ise iki kare farkı olduğu için x eksi beş çarpı x artı beş. Şimdi burada yapmamız gereken nokta şunlar eşitlik olduğu için hemen x eşittir beş kabul edip işlemi mutlak x artı üç eşittir mutlak x artı beş şeklinde çözmektir. Şimdi Sağlayan değerler toplamı. Buradan sonra tabii ki bir sürü çözüm öğrendik. Bir eşitleniyor, iki karesi alınıyor ama burada anlatılmaya çalışılan nokta şu. Diyor ki bunun için sıfır yapan değer kaç arkadaşlar? Eksi üç. Bunun için sıfır yapan değer kaç arkadaşlar? Eksi beş. Diyor ki bu iki noktaya eşit uzaklıkta bulunan bir noktadan bahsediyor. Yani aslında bahsettiği nokta eksi dört. Bakalım doğru mu anlamışız. Şimdi dedik ki bir pozitif açarsam denklem x artı üç eşittir x artı beş. Buradan çözüm olmadığı ortaya çıkıyor. Birini pozitif birini negatif açalım. X artı üç eşittir eksi x eksi beş. Bu tarafa alırsam iki x eşittir eksi sekiz, x eşittir eksi dört. Dolayısıyla sorumuzun en başa dönersek sağlayan değerler toplamı sormuş. Bir tanesini beş bulduk, bir tanesini eksi dört bulduk. Eşittir dedik bir. Bakın burada lütfen şu cümleyi unutmayın. Birazdan karşılaşacağımız soru tiplerinden bir tanesi olacaktır. O yüzden onun üzerine daha rahat yapabiliriz. Gerçi basit başka bir sorumuz çıktı. Benzerini çözmüştük. Şimdi bunu çözelim. Demiştik ki daha önce bu soruyu çözerken tekrar amaçlı koyduk bu soruyu buraya. Şuradaki x hakkında bilgimiz yok. O yüzden x'in bir adet sıfırdan büyük olduğunu düşünerek çözmeye başlıyorum. Sıfırdan büyük olursa aynen dışarı çıkacağı için burası üç x artı x eşittir dört tane x oldu, eşittir sekiz. Her tarafı dörde böldüğüm için mutlak x'in değeri eşittir iki. Kim iki idi? Eksi iki ile artı iki. Ama pozitif kabul ettiğimiz için sadece iki alacağız. Şimdi diyeceğiz ki bu sefer x negatif olursa, yani üç x eksi x eşittir sekiz, yani iki x eşittir sekiz. Dolayısıyla bir sonraki örneğimize geçelim. Evet. Bu sefer klasik bir soru tipi yine aynı şekilde. Diyor ki şuradaki mutlak değeri çözmemizi istemiş bizden. Evet, x'in sıfırdan büyük olduğunu kabul ediyoruz. Denklemimiz x kare eşittir iki x artı on beşe dönüşüyor. Benden istediği nokta nedir? Denklem çözmek. X kare eksi iki x eksi on beş eşittir sıfır. Çarpanlarımız x eksi beş ve x artı üç. Dolayısıyla köklerimiz buradan beş ile eksi üç. Ama tabii ki biz pozitif olanı tercih etmek zorundayız. Negatif açtığımızı kabul edersek bu sefer x sıfırdan küçük olursa diye eksi x kare eşittir iki x artı on beş. Düzenlersem bu sefer karşı tarafa atacağım. X kare artı iki x artı on beş. Arkadaşlar bu denklemimiz çarpanlara ayrılmadığı için burasının çözüm kümesi boş kümedir. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi sadece ve sadece beşten oluşmaktadır. Evet.
Evet, olduğuna göre A sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi bu tip sorular artık mutlak değerin konu itibariyle zorlandığı noktalara başlıyor. Şimdi öncelikle iki tane mutlak değerden bahsetmiş. Biz şimdi kendi adımıza bir adet düzlem çizdiğimizi kabul edelim. Bizden ne istiyor? Bir adet mutlak x eksi dört grafiği çizmemizi istiyor. Dolayısıyla şu grafiği çizmemizi istemiş. Sonra farklı renk olsun diye bir de x eksi üç grafiğini çizmemizi istemiş. Ve bizden bu iki denklemin sonucu ile ilgili bir şey soruyor. Şimdi bakın burada bizi ilgilendiren nokta arkadaşlar şurasıdır. Şunu şuradan böldüğümüzde bu iki denklemin ikisi de burada artmaktadır. Ve buradan böldüğümüzde bu iki denklemin ikisi de bu tarafta artmaktadır. Çünkü şu tarafa baktığımızda ve bunu uzatacak olursaydık eğer yine azalacağını kabul ediyoruz. Şu araya geldiğimizde ise bu denklemin artmasına karşılık bu denklemin azalmasıyla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bunun anlamı şu: biri artar diğeri azalırken bu denklemimiz bu kısımda ne yapacaktır? Çok önemli bir bilgi olan sabitleme işlemine sahip olacaktır. Yani anlatmaya çalıştığım nokta şu, tekrar düzgün çizecek olursak bizim bir kökümüzün dört olduğunu, diğer kökümüzün eksi üç olduğunu biliyoruz. dördü yerine koyduğumuzda denklemin aldığı değer yedi. Eksi üçü yerine koyduğumuzda denklemin aldığı değer tekrar yedi. Ve buradan sonraki denklemlerde ise artık bir bir değil, ikisinin de birleşimi sonucu olduğu için iki iki artacaktır. Burada da iki iki azalacaktır. Dolayısıyla bu denklemimizin artık minimum değer dediğimiz sonucu yedidir. Ha, burada ne gibi sorularla karşılaşabiliriz? Bunu minimum yapan değerler sorulabilir. Bunu minimum yapan değerler neresi arkadaşlar? Min yapan diyelim şuraya. Minimum yapan değerler kökler arasıdır. Yani eksi üç virgül dört aralığındadır. Başka ne sorabilirler? Derler ki atıyorum bakın şunu çizdiğinizde bu denklemin kaç tane çözümü var? İki tane. Ama bunu çizdiğinizde kaç tane çözüm var? Ha, sonsuz. Demek ki sonsuz tane çözüm var diyorsa yapmam gereken nokta denklemde bu denklemi kime eşitleyeceğim? X eksi dört x artı üç eşittir minimum değer yedi. Minimum değer yedi yapan değer kaçtır arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Sonsuzdur. Peki minimum yapan değerler neresidir diye sorduğumda tekrar söylüyoruz. Kökler arası. Köklerin dahil olduğunu lütfen unutmayalım. Kökler arası ve kökler diyelim şuraya. Birazdan çok fazla açıklayacağız. Şimdilik bu şekilde kalsın bu sorumuz.
Evet. Bir sonraki örneğimiz de aynı mantıkta olduğuna göre A sayısını alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi burada bir şeye dikkat edin lütfen. Katsayıları farklı mı aynı mı? Katsayıları aynı olduğu sürece hiçbir sorunumuz olmayacak. Yine aynı şekilde koordinat düzlemini çizdik. Bizden içini sıfır yapan değerleri bul diyor. Bir tanesi bir bölü iki. Diğeri eksi yedi bölü iki. Bu iki denklemde x'lerin katsayıları aynı olduğu için yerine yazdığında aynı sonucu verecektir. bir bölü iki yazarsam burası sekiz verecek. Buraya eksi yedi bölü iki yazarsam yine sekiz verecek. Yani o zaman denklemimiz şurası sekiz sabitliğine sahip. Buradan sonra yine bahsettiğimiz gibi artan. Dolayısıyla bunun minimum değer nedir diye sorulduğunda sekizdir. Şimdi şurada özetleyelim. Bakın. Eğer bize iki tane mutlak değer veriyor ve bu mutlak değerlerin de x'lerin katsayıları aynı olduğu sürece bize bunun minimum değerini soran soru tiplerinde herhangi birini sıfır yapan değeri yerine koymamız sonuç verecektir. Ya da bunu sıfır yapan değeri burada yerine koyduğumuzda yine sonucu vermektedir. Biraz sonra örnekle karşılaşacağız ama katsayıları farklı olsaydı, örneğin iki x eksi dört gibi bir mutlak değer ve x artı iki gibi bir mutlak değer versin. Şimdi burada olay şu, bakın arkadaşlar. Katsayısı büyük olan daha çok azalma ve artmaya sebep olduğu için bunun en küçük olduğu değeri arayacağız. Bunun en küçük olduğu değer sıfır, yani x eşittir iki için. Bu ikiyi yerine koyduğumuzda karşımıza ne çıkacaktır? dört. Peki tam tersini düşünseydik bunu sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? Eksi iki. Bunu yerine koyduğumuzda karşımıza çıkan sonuç kaçtır? En küçük yapan değer nedir sorusunda aramamız gereken bilgi katsayıdır. Yani örneğin bir örnekle yapalım şuraya. üç x eksi altı diyelim ve iki x artı dört diyelim. Bakın tekrar söylüyorum. Katsayısı büyük olanla işlem başlanıyor. Bunu sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? X'in iki olması mı? Koyduk x'i iki yerine, yani cevap sekiz olacaktır. Evet. Evet, şimdi bakın. Az öncekini komple bir noktada topladığımız bir soru tipi hazırlamışız. Diyor ki öncelikle bir denklemin üç farklı durumuyla bahsediyor. Şimdi yine başlıyoruz. Koordinat düzlemimizi çizdik. Bize verilen denklemin kökleri dört ile eksi iki. Herhangi birine yerine koydum. Aldığı değer kaç geldi arkadaşlar? altı. Demek ki bakın.
Minimum değer altı olduğu için bu denklemimiz asla dört değerine sahip olamaz. Yani çözüm kümesi boş kümedir. altı için ne demiştik? Kökler ve kökler arasındaki her değer bize bu değeri verdiği için bunun çözüm kümesi için ne diyeceğiz? Eksi iki kapalı virgül için ne diyeceğiz? dört kapalı. Şimdi ise bakın minimum değerden daha büyük bir değer sormuş. Yani sekiz. Varsayımsal olarak şurada bir nokta. Dolayısıyla siz zaten farkındaysanız bir adet burada bir kök çıkacak. Bir adet de bu kök çıkacak. Şimdi artan kısım olduğunu söylediğimiz için ne yapacağız? İkisini de pozitif kabul edeceğiz. Yani burası ilk denklem pozitif çıktı. X eksi dört. İkinci denklem pozitif çıktı. X artı iki. Evet, toplayalım bu denklemleri, daha düzgün yazalım şurada. iki x eksi iki eşittir aradığımız değer sekiz. Yani iki x eşittir on, x eşittir beş. Tamam, bunu buldum. X'e negatif olduğunu kabul ettiğimde x'e eksi çıkacağı için hızlı bir şekilde şuraya eksi çıkartalım. Eşittir sekiz. Eksi iki x eşittir altı. X eşittir eksi üç geldi. Şimdi bakın burada neler var karşımızda. Bize her zaman bu iki noktanın nedir diye sormaz. Genelde soracağı soru tipi toplamı nedir? Ha, bakın. Şimdi burası da bir birim, doğru mudur? Ve burası da bir birimdir değil mi? Demek ki eşit mesafede sağa ve sola hareket ediyor. Yani toplam sorulduğunda aslında toplam şu sayıların toplamından başka bir, yani hemen toplam sorsa dört buradan geldi, eksi buradan geldi, cevaptır. Yani sorumuz nasıl olursa olsun etmez. Yeter ki yeter ki başka bir örnek yapalım. Yeter ki minimumdan büyük olsun. Hatta şurada artı diyelim. Şimdi burada yine minimum değeri bulacağız. Öncelikle hemen ne yapacağım? Gideceğim. Bunu sıfır yapan değer neydi? dörttü. Yerine koydum. on geldi. Peki bu grafiğimiz minimum değeri kaçmış? on. Minimum değerler ne? Eksi altı ve dört. Diyorum, diyor ki bu denklem için doksan iki yap bul ve topla. Bunları bulup ama biliyoruz ki eşit mesafede yer için şu değer şu değerin toplamı bu iki başka bir şey değildir. Yani toplam eksi iki arkadaşlar. Hatta altta da benzer bir örnek zaten diyor ki sayı doğrusu tablo normal grafik üzerinde anlatın demiş. Yani gösterin. Şimdi bakalım. Evet, sayı doğrusunu çizelim. Çizdik. Diyor ki bize Eksi dört ile dört bul diyor. Bana böyle bir nokta bul ki diyor. Bu noktanın diğer iki olan uzaklığı on iki olsun. Ha, şimdi şunu anlayabilirim. Bu arada bir nokta alsaydım. Şöyle renk. Bu aradaki bir nokta alsam bu nokta olan uzaklığı ile buna olan uzaklığı nedir? Minimum değer sekizdir. Ama benden ne istiyor? on iki. O zaman şuradan bir nokta alsam, noktanın buna olan uzaklığı ile buna olan uzaklığı toplamı kaçmış? on iki. Yani diyor ki m eksi dört artı m artı dört eşittir on iki. iki m eşittir on ikiden m eşittir altı. Şimdi bu noktamız burada olamaz mıydı? Bu sefer de buna olan uzaklığı ile buna olan uzaklığı toplaması diyor. Bu sefer k alırsam ne oldu burası? dört eksi k artı eksi dört eksi k eşittir on iki geldi mi? Burası ne oldu? dört ile eksi, eksi iki k'mız kime eşit? on ikiye. K'mız neye eşit geldi? Eksi altıya. Ha, bakalım. Bize eşit yani simetrik olmak zorunda. Şurası altı olduğu için bakın burası kaç birim? iki. Burası eksi altı olduğu için burası kaç birim? iki. Yani eşit olduğunu buradan da göstermiş olduk. Yani sayı doğrusunda çözüm bu. Tabloya geldiğimizde demiştik ki az önceki gibi çizdik. Kökler dört ile eksi dört. Grafiği yukarı çıkarttım. on iki yapan iki değer soruluyor. Bu ikisinin toplamı sorulduğunda bu ikisinin toplamı ile aynıydı. Yani toplam sıfır. Bakalım toplam sıfır mı geldi? Eksi altı ve altı toplam sıfır çıktı. Evet. Grafik üzerinden gösterdik. Tabloyla da kastı şu. Bize diyor ki iki tane mutlak değer olduğu için şu şekilde iki tane eşitsizlik yapalım diyor. Şuraya dört al diyor. Şuraya eksi dört al diyor. Şimdi x eksi dördü açmaya pozitif, buralarda negatif olmuştur. Sonra x artı dördü burada pozitif geldi. Pozitif geldi. Negatif geldi. Şimdi toplayalım bakalım ne çıktı karşımıza? iki x. Bunu on iki yapan değeri sormuş. X eşittir bu arada mevcut. Bunu toplarsam bakın sekiz zaten sekiz bunun neydi? Minimum değeriydi. Bunu toplayalım. Eksi iki x eşittir on iki mi? X ne geldi? Eksi altı mı? Bu da burada mevcut. Yani olay şu. Size kalmış. Nasıl çözmek istiyorsanız öyle çözün. İstiyorsanız grafiksel çözün. İstiyorsanız herhangi bir noktanın uzaklıklar toplamından çözün. İstiyorsanız